Koronavirüsle mücadelede önlemlerin sıkılaştırıldığı Türkiye'de sağlık meslek örgütleri hükümetle ortak çalışamamanın sıkıntısını yaşıyor. Meslek örgütleri sağlık çalışanlarının da yüksek risk grubunda olduğunu ancak bu durumun hükümet tarafından çok ciddiye alınmadığını savunuyor. Koronavirüs salgınının görüldüğü her yerde sağlık çalışanları teyakkuzda. Son derece zorlu şartlarda kendi hayatlarını riske atarak insanlara yardım etmeye çalışıyorlar.
Sağlık çalışanlarının ve hekimlerin en önemli talepleri kuşkusuz ki koruyucu malzemeler. Bugün Sağlık Bakanlığı'nın elinde koruyucu malzeme yok mu? Var kuşkusuz ki. Hastanelerde de koruyucu malzemeler belli oranlarda var. Ancak biz iyi bir planlamaya ihtiyaç olduğunu, Sağlık Bakanlığı'nın elindeki koruyucu malzeme listesinin Türk Tabipleri Birliği ile ve diğer sağlık emek meslek örgütleriyle paylaşılmasının hayati olduğunu düşünüyoruz. Bu alanda da şeffaflığa ihtiyaç var. Evet, bizler hastaların salgılarıyla, sekresyonlarıyla uğraşıyoruz. Gerektiği zaman onları entübe ediyoruz solunumları devam etsin diye.
Yılmaz bu nedenle sağlık çalışanlarının N95 maske takmak zorunda olduklarına dikkat çekiyor. Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri N95 maskenin olmaması nedeniyle sağlık çalışanının normal maskeyle çalışmasının can güvenliğini hiçe saymak olduğunu vurguluyor. Türk Tabipleri Birliği sağlık çalışanlarının koruyucu malzeme sıkıntısı yaşadığını uzun zamandır dile getirerek çözüm istiyor. Dün bir kez daha salgınla ilgili yapılması gerekenleri ve en acil ihtiyaçları madde madde sıralayarak Sağlık Bakanlığı'na bildirdi. Ancak henüz yanıt alınmadı. Sağlık Bakanlığı'nın en önemli işinin şu anda sağlık çalışanlarına koruyucu malzemeleri temin etmek olduğunu belirten Türk Tabipleri Birliği yetkilileri maske, eldiven, gözlük, önlük, siperlik gibi tek kullanımlık malzemelere ihtiyaç olduğunu belirtti. Taleplerden biri de hastanelerde yığılmayı önlemek, acil vakalar dışında kimsenin hastanelere gitmemesini sağlamak. İzmir Tabip Odası Başkanı Profesör Funda Obuz, hastaların yoğun bir şekilde polikliniklere gitmelerinin hasta ve sağlık çalışanları açısından yüksek risk oluşturduğunu vurguluyor.
Sağlık çalışanlarının tümüne bu malzemelerin gönderilmesi, acilen gönderilmesi lazım. Eğer bu olmazsa hekimler ve sağlık çalışanları hastalığı kaptığında çok kolaylıkla bunu diğer hastalara, çevrelerine bulaştırabileceklerdir. Zaten onların bu mücadeleden geri durması toplum olarak bu salgınla mücadelemizi büyük bir sekteye uğratacaktır. Sağlık çalışanlarının sağlığını korumalıyız.
Hekimler salgında bir sonraki aşamanın yoğun bakımlarda yığılma olduğunu hatırlatarak bir an önce hazırlık yapılmasını istiyor. Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Bülent Nazım Yılmaz, yoğun bakım yatak sayılarının kısa sürede yükseltilmesinin mümkün olmadığını, yoğun bakım hizmetlerinin doktoruyla hemşiresiyle uzmanlık gerektiren başlı başına bir alan olduğunu vurguluyor.